Merhabalar, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Alper. Bu videoda dokuz sıfır kırk üç sürümüyle beraber desteklenen M R P dengeleme ekranları için altmış dört bit desteğinden bahsediyor olacağım. Bu kapsamda malzeme gereksiniminden iş emri oluşturma, malzeme gereksiniminden sipariş oluşturma ve malzeme gereksiniminden talep oluşturma ekranlarında altmış dört bit, e, servis mimarisi üzerinden çalıştırma desteği sağlanmıştır. Daha önceki sürümlerde malzeme gereksinim planlama işlemi için altmış dört bit servis üzerinden çalıştırma desteği sağlanmıştı. Bu yeni geliştirmeler kapsamında yine altmış dört bit servis üzerinden dengeleme işlemlerinin yapılabilmesi de desteklenmiş olmaktadır. E, ilgili özelliğin kullanılabilmesi için M R P parametreleri ekranında malzeme gereksinim planlama altmış dört bit servis üzerinde çalıştırılsın parametresi işaretli olmalıdır. Bu parametre işaretlendiğinde, e, malzeme gereksinimden iş emri, sipariş ve talep oluşturma ekranlarında altmış dört bit servis üzerinde, e, çalışması sağlanacaktır. E, bu sayede, e, ihtiyaç sayılarının çok yüksek olduğu ve açılacak belge sayılarının çok yüksek olduğu durumlarda altmış dört bit servis mimarisi kullanılarak, e, otuz iki bit hafıza sınırına takılmadan işlemler gerçekleştirilebilir. Teşekkürler.